Pazarcılara polis tehdidi. Üniversitelere gözaltında işkence. Taşeron sınavında skandal. Günün haberleri başlıyor.
Özgürlük çok güzel. Gökyüzünü görebilmek çok güzel.
Cumhuriyet Gazetesi yönetici ve yazarlar hakkında açılan davanın altıncı duruşmasında mahkeme kararını açıkladı.
Ben hiçbir şekilde sevinçli değilim.
Cumhuriyet Vakfı İcra Kurulu Başkanı Akın Atalay, kuvvetli delil gerekçesiyle yine serbest bırakılmadı. Murat Sabuncu ve Ahmet Şık tahliye edildi. Murat Sabuncu tahliyesi sonrası yaptığı açıklamada karara sevinemediklerini, hala gazeteciler, avukatlar, milletvekilleri, hak savunucularının cezaevinde olduğunu söyledi.
Düşünce ve fikir özgürlüğü yüzünden cezaevinde sadece biz yoktuk. Hala gazeteciler, avukatlar, milletvekilleri, hak savunucuları cezaevinde. Biz dışarı çıktık diye Türkiye'nin problemleri çözülmedi. Bizim gazete olarak, gazeteciler olarak görevimiz bu hak mücadelesinde e, haberciler olarak daha evvel yaptığımız gibi korkusuzca bu işi yapmaya devam ettik.
Ahmet Şık da bu mafya saltanatı hak ettiği yere gidecek sözlerini kullandı.
Bu ülkede sevineceğimiz gün gelecek. Çünkü bu mafya saltanatının biteceğini ben size garanti ediyorum. Hakikate inanan herkes bilsin ki bu mafya saltanatı hak ettiği yere gidecek. İşte biz o gün sevineceğiz.
Tahliye kararlarını değerlendiren Avrupa Parlamentosu Yeşiller Grubu'ndan Rebecca Harms da iki yüzden fazla gazeteci, yazar ve medya mensubunun hala tutuklu olduğunu unutmamamız gerekir. Türkiye'de hala normalleşme ve hukuka dönüş yok dedi. Bağcılar'da belediye tarafından gösterilen yeni pazar alanına taşınmak istemeyen ve eylem yapan pazarcılara polis biber gazı ve tazyikli suyla müdahale etti. Yeni alanın uygun olmadığını söyleyen pazarcıları polis tehdit etti.
Siz demek ki uygun gördünüz. Tamam, peki. Sizin istediğiniz gibi olsun.
Zırhlı polis aracından inen bir polis, gruptaki bir kişiye seni alacağım ve sabaha kadar nezarethanede tutacağım sözlerini kullandı.
Sabaha kadar nezarette tutacağım. Seni alacağım. Tamam, tamam arkadaşım, seni alacağım.
Polis pazarcıyı gözaltına almak isteyince vatandaşlar engel olmaya çalıştı. Müdahale sonrası pazarcılar alandan uzaklaşırken vatandaşlar polise orantısız müdahale için tepki gösterdi.
UYAP gibi çok önemli bir
A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın UYAP sistemini eleştirmesinin hemen ardından sistemde kritik bir değişim yaşandı. Yapılan güncellemeyle avukatlara sistemde bazı sınırlamalar getirildi ve daha önce mahkemenin yazdığı müzekkereleri, bilirkişi raporlarını, mahkemeye yazılan müzekkereleri, savcıların dilekçelerini görebilen avukatların erişimi engellendi. UYAP aracılığıyla artık sadece tensip zabıtlarını ve duruşma tutanaklarını görebilen avukatlar, bundan böyle mahkemeye gelen herhangi bir evrakı adliyeye gidip dosyadaki kalemden alabilecekler.
Mersin'de genç kızların OHAL mağdurlarına destek oldukları gerekçesiyle gözaltına alındıktan sonra işkence görmelerine tepkiler devam ederken benzer bir haber İstanbul'dan geldi. Beyazıt'ta gözaltına alınan sol görüşlü öğrencilere işkence yapıldığı belirtiliyor. altı gün boyunca Vatan Emniyet Müdürlüğü'nde tutulan öğrenciler gözaltına alınırken darp edildikleri, çıplak aratma dayatmasına maruz kaldıklarını anlattı. Bir kız öğrenci, bir polis beni saçımdan tutup hızlıca iterek kafamı yere vurdu. Burnumun ezilme sesini duydum. Zaten sonrasında çekilen röntgenlerde burnumun çatladığı ortaya çıktı ifadelerini kullandı. Avukatlar da gözaltı sürecinde öğrencilerle görüşmelerine izin verilmediğini, işkence yapan polislerle ilgili suç duyurusunda bulunduklarını açıkladı. Kadro almak isteyen işçiler için yapılan sözlü mülakatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaç torunu var sorusunun sorulduğu ortaya çıktı. Skandalı ortaya çıkartan C H P İzmir Milletvekili Zeynep Altıok, mülakat sınavını meclis gündemine taşıdı ve Başbakan Binali Yıldırım'ın yanıtlaması istemiyle verdiği soru önergesinde bunun gerekçeleri nelerdir? Adaylara yöneltilen bu tip sorular, adayların iktidarın istediği profillere uygun olan ve olmayan olarak ayrılmasına ve fişlenmesine yol açmayacak mıdır dedi.